Ayçe. Benimle evlenir misin?
Osman sen salak mısın? E- Erik'le evlilik teklifi mi olur?
İlk çıktığında erik ne kadar pahalı biliyor musun sen? Sen de bulduğunda bulanıyorsun ha.
Ya ben böyle bir şey kabul etmiyorum Osman. Ya böyle saçma bir şey mi olur ya?
Kabul etmiyor musun? E sen bilirsin yani, ben almasam sen evde kalacaksın yani. Baskı yapıp duruyorsun ne zaman evleneceğiz diye. Yani anlamıyorum, kızlar anlamıyorum.
Ya Osman ya. Ya tamam bak şakayı bırak, okey hadi bekliyorum.
Niye bekliyorsun? Niye bekliyorsun anlamadım.
E, tamam düzgün evlilik teklif etmeni bekliyorum. Yüzük yok mu gerçekten?
Yo harbiden almadım yüzük falan. Aa erik aldım.
Ya paran mı yok, doğru söyle ya. Vallahi bak bir gümüş yüzük bile olsa okeydi bana.
Param var. Ama yüzüğe para vermeye gerek yok. Şimdi ben sana ne yaparsam sen kabul etmeyeceksin mi? Lan ben almasam evde kalacaksın zaten ya. Yalan mı? He? Evde kalacaksın yani. Niye şov yapıyorsun ki? Şova gerek yok.
E ne diyeyim şimdi ben aileme, arkadaşlarıma? E nasıl story atacağım? Ya eriği burama mı koyacağım? Ne yapacağım şimdi? Ya Erik'le evlenme teklifi aldım ben kime nasıl anlatabilirim? Şaka gibi ya.
Aramızda kalacak merak etme. Ben kimseye söylemeyeceğim, sen de kimseye söyleme. Yüzük olayına gelirsek kaybettim dersin. Evlenmek teklif etti, sonra ben onu kaybettim dersin ha? Olmaz mı öyle?
Ya böyle mi fotoğraf atacağım ben? Ya ne olur şakayı bırak artık gerçekten bak bu biliyorum. Evlenme teklifi et hadi bana.
Vallahi biraz daha konuşursan ha ben gidiyorum. Evde kalacaksın ha bak söylüyorum ha. Anladın mı? Zor geldim zaten buraya.
Ben niye evde kalıyorum ya? Ya elimi sallasam ellisi. Ne alaka?
Salla lan elini. He? Hadi bakayım elini salla. Gel şuraya bir elini salla bakayım ne olacak?
Osman saçma sapan konuşma artık. Bak gerçekten sinirlenmeye başladım.
Yo yo elini sallasan ellisi ha. Gel şuraya bir salla Allah rızası için. Gel şuraya. Şuraya bir gel elini salla bakayım bir bakayım ne olacak. Hadi gel.
E, sallıyorum.
Hadi gel salla.
Ya yok mu beni alan? Yok mu?
Salla salla biraz daha salla. Ben kimseyi göremiyorum. Vallahi. Ne oldu sen elini sallama işi?
Ya biri çıksa beni vereceksin yani.
Oo ben seni vermeyeceğim. Ama demek ki neymiş? Elini sallasan ellisi değilmiş. Demek ki neymiş? Ben seni almasam sen evde kalacakmışsın. Öyle mi? Öyle mi? Ya kabul et o zaman ya. Gözünü seveyim ya. Erik ya.
Tamam Osman ya. Kaç tane var orada?
Birkaç tane daha var. Onları da ben yerim diye şey yapmıştım. Onları da vereyim o zaman sana. dört, beş, yedi artık yani kabul etmemezlik yapma bu sefer de.
Ya ne yapayım, en azından daha çok. Bari bunlarla yeniden evlenme teklif etsene hadi.
Daha eğilmem ama. Al. Benimle evlenir misin?
Evet, evlenirim. Okey.
Zaten evet diyeceğim belli ki. Niye uğraştırdın ki beni? Bu eriklere de gittim beş lira para verdim. Hadi ben gidiyorum.